Arkadaşlar merhaba. Halka Arz Borsa kanalıma hoş geldiniz. Bugün seçim sonrası ilk işlem günüydü. Kayseri Şeker dağıtım sonuçları belli oldu. Kaç lot düştü, kaç tavan gider? Bunlarla alakalı bir video derlemesi yaptım. Aynı zamanda yeni halka arz olan hisselerden bir günlük değerlendirme yapmak istedim. Halka arkadaşlar, öncelikle videoma başlamadan önce Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Ya bu videoya, kanala abone olma işini her fırsatta dile getiriyorum. Ya bir emek harcıyoruz ve bunun karşılığında sadece bir daha fazla abone alarak motive oluyoruz arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. Seçim sonrası Borsa İstanbul seans açtığında devre keserek başladı. Daha sonra eksi 2'lere kadar kendini toparladı. Ancak gün sonu tekrar eksi 6'lara kadar geriledi. Satış yedi. Tabii ki bu seçimin ikinci turda kalmasının çok büyük etkisi var. Ya bilindiği üzere borsa belirsizlikleri sevmez. Bu zamanda çok fazla telaş ve paniğe kapılmadan işlem yapmanızı öneriyorum. Tabii ki bunlar benim kendi düşüncelerim. Hep beraber videoya başlayalım bir girişten sonra. SPK'nın yayınlanmasını isteyen uyarıyı buraya koyalım. Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değil, benim kendi fikirlerimdir. Son kararı her zaman sizler verin arkadaşlar. Aman diyelim. Çünkü para sizde. Patron sizsiniz. Son kararı her zaman sizler verin. Devam edelim videomuza. CW Enerji günü artı 6.54 yükselişle kapattı. CW Enerji bilindiği üzere çok erken tavan bozan hisselerden bir tanesi. Rekor sayıda bir katılım meydana gelmişti. Küçük yatırımcı, halka arzdan çok fazla bilinçli olmayan yatırımcı ve ufak bir karı gördüğü gibi satışı bastı ve daha sonrasında kağıt kendini toparlayamadı. Halka arz fiyatının altında geriledi. Daha sonra bugün de artı 6.54 ile kapattı. Bu kağıdın ben yolunun uzun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki benim buradaki fikirlerim uzun vadede geçerli. Daha ileri gideceğini düşünüyorum. Hemen bir alım satım raporuna bakalım. QNB Finans 1.229.339 lot almış. Bank of America 435.000 lot almış. TEB 273.000, Yatırım Finansman 82.000, Phillip Capital 71.700 lot almış. Satıcılı tarafa bakalım. Ziraat Yatırım 382.000, Vakıf 292.000, AK 237.000, İş 219.000, Garanti 176.000 lot satmış. CW Enerji firmasında. Tekrar etmek istiyorum. CW Enerji'nin uzun vadede yolunun uzun olduğunu, yolunun uzun, daha güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. Tabii ki biraz zamana ihtiyacı olduğunu da düşünüyorum. Bu belirsizliklerin kalkması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki son kararı her zaman sizler verin, söylediğim gibi.
Devam edelim. ONCSM Onkolojik firması günü tavan ile kapattı. Tavanda bekleyen 248.817 lotu var. ONCSM firması da hareketini yukarıya doğru yaptıktan sonra bir aşağı uzun süreli bir düşme eğilimi gösterdi. Kağıt en yüksek 191 liralara kadar çıktı ve şu anki fiyatı 62 lira 85 kuruş arkadaşlar. ONCSM Onkolojik firması benim daha önce portföyümde bulunan bir firma. Düştükten sonra maliyet düşürerek yoluma devam ediyorum bu firmada da. Bunda çok sayıda soran olduğu için bir bakmak istedim arkadaşlar. Hemen alım satım raporuna bakalım. Ziraat 70 bin lot almış. Bankof 30 bin lot almış. Şeker 29 bin. Oyak 20 bin. Meksa 7 bin lot satın almış. Satıcı tarafta İş 57 bin satmış. Garanti 27 bin. Info 24 bin lot satmış. Vakıf 18 bin lot satmış. Yapı Kredi 12 bin lot satmış. Firmanın ben düşük sermayesi ve kendi sektöründe lider firma olmasından dolayı yukarı yönlü hareket yapacağını düşünmekteyim arkadaşlar. Tabii ki bunlar benim kendi fikirlerim. Bunu da belirtmiş olayım sizlere. Devam edelim. Kayseri Şeker fabrikaları halka arz sonuçları belli oldu. Kayseri Şeker halka arzına katılım oldukça düşüktü arkadaşlar. Tabii ki CW Enerji'de ve Big Chef'te meydana gelen erken tavan bozmaları yeni yatırımcıyı bir nevi olsun halka arzlardan kaçırttı. Hemen bir bakalım. Yurt dışı bireysel yatırımcılara %65'lik bir tahsisat planlanıyormuş. Gelen talep %90 oranında talep gelmiş ve bunun %89'u karşılamış. Çalışanlarda %5'lik bir katılım planlanmış. Ancak bu katılımın düşük olması sebebiyle %2'de kalmış. 747 kişi normal dağıtım oranının 2.55'ini almış. Yurt dışı bireysel yatırımcılar toplamda 1.618.666 kişinin talebi karşılanmış arkadaşlar. Yurt dışı kurumsal yatırımcılar %25 paya ayrılmıştı. Ancak yine talep az gelmiş ve %6.6'sı karşılanmış bu talebin. 44 kurum bu talebi karşılamış. Oranda %7.5'una denk tekabül ediyor. Yani %25 dağıtılan var, %7.5'u dağıtılıyor arkadaşlar. O şekilde bakabilirsiniz buna. Yurt dışı kurumsal yatırımcılarda ise oran %5'ti dağıtılacak oran. Bu sadece iki katılımcı karşıladı ve 0.75'ine tekabül ediyor. Şimdi bireysel yatırımcılarda arkadaşlar dağıtılan lotların, talep edilen lotların hepsi karşılığını buldu. Bunun sebebi de Diğer yatırımlarda yurt içi kurumsal, yurt dışı kurumsal ve çiftçi ve çalışanlardan oluşan tarafta talebin az gelmesi. Bu da hep erken tavan bozmalarından kaynaklanıyor. Firmaların Big Chef ve CW Enerji firmasının daha önce yaklaşık 3 sene 4 sene önce yani tam yaklaşık tam da hatırlayamıyorum da daha önce de bu şekilde bir işlem olmuştu arkadaşlar. Böyle erken tavan bozmalarından sonra talep az gelmişti. Ben o zamanlardan bu zamanlara tekrar halka arzların içinde olduğum için ben katılmaya devam ediyorum. Hemen çok kısa şeye bakalım. Kayseri Şeker halka arz geliriyle ne yapacak? Burada uzun vadede elinizdeki malı tuttuğunuz zaman arkadaşlar çok fazla kaybetme durumunuz yok. Ancak size para hemen lazımsa yatırdığınız parayı hemen başka ihtiyaçlarda karşılamak için kullanacağınız parayla borsaya giriyorsanız zaten ben bunu tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Girmeyin zaten. İhtiyacınız olmayan parayla katılmanızı ben size tavsiye ediyorum. Devam edelim. Kayseri Şeker halka arz geliriyle ne yapacak? %55 %60 ile işletme sermaye ihtiyacının finansmanına karşılayacak. %20 ve %25 ile entegrasyon ve modernizasyonunda da yapacak. %15 ve 20'si ile güneş enerji santrali yapımında kullanacak. %10 ve 15 ile Ar-Ge faaliyetlerinde kullanacak. Gelen olan paranın kullanım yerleri bana gayet makul geliyor. Yatırımını arttıracak firma, büyüme odaklı girişimlerde bulunacak. Hemen Kayseri Şeker'in taahhütlerine bakalım. Brüt halka arz gelirinin %20'si ile fiyat istikrarı planlıyor. 6 ay boyunca bedel sermaye artırımı yapmayacak. 6 ay boyunca ortak satışı yapmayacak. Halka arz fiyatının altına satış yapmayacağını taahhüt ediyor Kayseri Şeker firması. Devam edelim. Halka arz sonuçlandı. Katılım bireysel tarafta 1.619.459 oldu. Dağıtılan lot 59 lot dağıtıma göre, katılımcı sayısına göre dağıtılan lotlar 960 TL'ye tekabül ediyor. Ancak bahsettiğim sebeplerden dolayı yurt içi yatırımcılara, yurt dışı kurumsal firmalara ve şirket çalışanlarına gelen talep azlığından dolayı talep edilen lotun tamamı karşılanmış. Yani kim ne kadar başvurduysa çok büyük ölçüde bu karşılanmış arkadaşlar. Bu da halka arzın yani bilinçli yatırımcının elinde olabileceğini düşünüyorum ben bu tarafta. Ve halka arzın sonucunda ben tekrar 6 ila 8 tavan arası geleceğini düşünüyorum. Tabii ki bu benim kendi düşüncem. 2 tavan sonra, 3 tavan sonra bozduğunda hocam şöyle dedim böyle dedim. Arkadaşlar bunlar ben başından beri söylüyorum. Benim kendi fikirlerim. Yeni yatırımcılara da tavsiyem elindeki lota ne kadar sahip çıkarsa, ne kadar uzun süre satmadan bekletirse o kadar uzun tavan serisi devam eder. Bakın burada söylemek istediğim olay aslında şu.
Burada yurt dışı bireysel yatırımcıları da %90 oranında pay ayrılmış. Yani lotun tamamı bireysel yatırımcılar arkadaşlar. Elimizdeki mala o kadar sahip çıkarsak çok uzun tavan serileri devam eder. Bunu da belirtmek istiyorum. Tabii ki bunlar benim kendi fikirlerim. Bunları da her zaman söylüyorum. Son kararı her zaman sizler verin. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, Halka Arz Borsa kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bol tavanlı, bol kazançlı halka arzlarımız olsun. İyi akşamlar diliyorum.